Merhaba. Bugün 7.5 saat çalıştım ve ikinci dereceden denklemlerde bayağı bir ilerleme kat ettim. Artık soruları direkt yapabiliyorum. Şu kitaptaki testleri bitirmeye çalışıyorum. Ve dün 2,5 test çözmüştüm. Ondan sonra bugün bayağı yaptım. Bakın işlemler. Görüyor musunuz? Sayfa artık griye dönmüş. Onun dışında bu testi de yarın bitiririm. Bundaki eşitsizlikleri. Ondan sonra şu kitaptaki testleri çözmeye başlarım. Bundaki testler bitince bu kitaptakileri çözeceğim. Ve ondan sonra ikinci dereceden denklemler müthiş olacak. Ve bugün şey izledim. Eyüp B'nin AYT Matematik 22. videosunu izledim. Bunlar da benim çalıştığım saatler. 3.40'a kadar olan. Kütüphanede mola saatlerim falan yazıyorum işte. Onun dışında bakın notlar giderek artıyor. Bakın. Ne yazdığıma da bakın. Notlarım giderek artıyor. Çok iyi bir şekilde ilerliyorum. Denklemleri anladım. Bir de bugün ekstra olarak çok değişik bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Eşlik ve benzerlikleri anlamaya başladım. Bakın, anlamaya başladım. Anlatabiliyor muyum? Mesela bir tane en basit soruyu, mesela şu soruyu deneyin aga. Şıklarda göstereyim. Deneyin bakın, gösteriyorum. Çözebilirseniz çözün. Güzel sorular. Böyle. Geometri hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Acil geometriyi çözüyorum. Zor. Direkt zordan başladım. Kolay kitap çözmenize gerek yok. Direkt zordan başlayın. Ben 10'da 0, hatta 20'de 0 yapıyordum. Bakın TYT'den bahsedeyim. 10'da 0 yapıyordum. Son denememde 6 tane yaptım. Sadece bu kitap sayesinde. De sadece 80 sayfa çözdüm. Düşünün yani.
İşte bu kadar. İlerliyorum. Size hemen planımı göstereyim. Tekrar. Her gün bakacağız buna. Olay bu zaten. Derece yapmanın olayı her gün plana bakmak. Şimdi Ekim'de değiliz ama ben Ekim'in programını yapıyorum. Polinomlar bitmişti. Denklemlerin bu kitap bitiyor. Buna geçiyoruz. Sonra bu. Hop, üçlü combo yaptığımda muhtemelen bir hafta sürer. Bir haftada bitiriyoruz. Sonra parabol. Parabol de bir, bir buçuk hafta. Ne kadar sürerse bilmiyorum artık. Ondan sonra eşitsizlikler var. İkinci dereceden. Bunlar da artık ne kadar sürmesi önemli değil ben. Sadece yapacağım, anlayacağım, kavrayacağım. Önümde 8,5 ay varken ben niye kazanamayayım ki? Yani mantıklı düşün. Adamlar 3-4 ay çalışmayla kazanıyor. Ben niye kazanamayayım ki? Kazanacağım aga. Bakın. Şu 4 ay sadece matematiği çalışsam. Şu 2 ay TYT. Şu 3 ayda da AYT sosyal. AYT sosyal 2 ayda bile yapabiliriz. Yani başaracağım bunu. Böyle 7,5 saat çalıştım. İyi günler. Başaracağız. Çok kolay. Bunu herkese göstereceğim. Ben matematikte hiçbir şey bilmiyorken dil sınıfından geldim. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Ve derece yapacağım.